Tarçın kokusu yayıldıysa mutfakta nostalji başlıyor demektir. Bugün hem çıtır hamuru hem de içindeki mis gibi elmalı harcıyla klasik ama efsane bir tarif yapıyoruz. Elmalı cevizli tart. Bir karıştırma kabına 1 adet yumurta, 1 çay bardağı süt, 1 çay bardağı sıvı yağ ve 125 gram tereyağını ekleyip karıştırın. Üzerine 3 su bardağı un ve pakmaya hamur kabartma tozu ekleyip ele yapışmayan bir hamur yoğurun. Homojen kıvama gelen hamuru 30 dakika dinlenmeye bırakın. Bu sırada 4 adet elmayı minik küpler halinde doğrayıp tavaya alın. 1 su bardağı toz şekeri ve 1 tatlı kaşığı limon suyunu ekleyip tavada kavurun. Son olarak 1 çay kaşığı tarçın ve 1 su bardağı dövülmüş cevizle harmanlayıp soğumaya bırakın. Dinlenen hamuru iki eşit parçaya bölün. Bir parçasını tart kalıbına yayın ve kenarlarını yükseltin. Üzerine elmalı harcı döküp yayın. Diğer parçaya un ekleyip tekrar yoğurun. Merdane yardımı ile açın ve üst kapağını hazırlayın. Elmalı harcın üzerine hamuru kapatın ve kenarlarını bastırın. 175 derece fırında 35-40 dakika pişirin. Soğuyunca dilimleyin ve üzerine pakmaya pudra şekeri serpip afiyetle yiyin. Bu nostaljik deneyimi sen de yaşamak istersen tarifi beğenip kaydetmeyi unutma. Afiyet olsun.